Kendinizi zayıf hissettiğinizde gücünüzü geri kazanmanın sırrı ne? Tükettiğinizdir. Bugün size enerjinizi artıracak ve kaslarınızı geliştirecek on iki ucuz yiyecek göstereceğim. Ayrıca egzersiz ve uykunun sonuçlarınızı nasıl iyileştirebileceğini de öğreneceksiniz. Çok az insan üç numaralı yiyeceğin önlenmesinde hayati önem taşıdığının farkındadır. Kas zayıflığı, bu yüzden sonuna kadar kalın. altmış yaşın ötesinde kas kütlesini korumak ve artırmak için gerekli olan temel vitamini biliyor musunuz? Cevap basit, proteinler. Vücudunuzun temel olarak bu makrobesine ihtiyacı vardır. Güç oluşturmaya başlamanız ve kas kütlesini kaybetmekten kaçınmanız gerekir. Ancak neden bu kadar önemli? Vücudumuz yaşlandıkça aynı şekilde çalışmıyor. yirmi otuz yıl öncekinin aynısını yemek yeterli değil. Aslında beslenme ihtiyaçlarınız artıyor ve ne yediğiniz konusunda daha bilinçli olmanız gerekiyor. Bu nedenle her gün minimum protein hedefine ulaşmak önemlidir. Bu bir alternatif değil. Farkında olmadığınız bir şey var. Et tek protein kaynağı değil. Hayvansal gıdalar çok önemli. Ancak aynı derecede faydalı olabilecek pek çok bitki bazlı protein alternatifi de var. Bu listede size her kişi için ideal seçeneği gösteriyorum. Vejetaryenler ve veganlar için mükemmel alternatifler var. Bu yiyecekler uygun fiyatlı olduğundan bütçeniz kısıtlıysa endişelenmeyin. Uzak bir yerde ikamet ediyorsanız erişilebilirlik sorun olmayacaktır. Bunları elde etmenin ne kadar kolay olduğu sizi şaşırtacak. Örneğin en eksiksiz ve güçlü proteinli süper gıdalardan biri yumurtadır. Evde tavuk yetiştirerek elde edebileceğiniz şey. Sağlıklı beslenmenin illa zor ya da pahalı olmak zorunda olmadığını zaten biliyorsunuz. Bu nedenle gücünüzü korumak istiyorsanız protein açısından zengin besinlerin bu listesi çok önemlidir. Kas kütleniz ve daha da önemlisi sağlığınız. Hadi araştırmaya başlayalım. Birinci tavuk göğsü. Yüksek protein içeriğiyle tartışmasız öne çıkan bir gıdadan bahsedelim. Tavuk göğsü. Yüksek oranda protein, yüzde otuza kadar içeren bu yemek, bu makrobesin açısından dikkate değer bir kaynaktır. Peki bu gerçekten ne anlama geliyor? Tavuk göğsü büyük bir biyolojik değere sahip olduğundan vücudumuzun onu emmekte herhangi bir sorun yaşamaması gerekir. Ayrıca çok miktarda önemli amino asit içerir. Kas kütlesini oluşturmak ve korumak için hayati öneme sahiptir.
Ancak sunduğu protein miktarı nedir? Bir perspektife koymak gerekirse yüz gramlık bir porsiyon tavuk göğsünden en az otuz gram protein alırsınız. Bu nedenle dengeli beslenmenin önemli bir parçasıdır. Aslında bunu günde en az bir öğüne dahil etmek mükemmel olurdu. yüz yüz elli gram parça tavuk göğsü içeren zengin bir öğle veya akşam yemeği hazırlamayı düşünün. Neden diğer parçalar yerine tavuk göğsü seçmelisiniz? Şimdi neden tavuğun but veya diğer kısımları yerine göğsünü kullanmanız gerektiğini merak ediyor olabilirsiniz. Çözüm bileşimindedir. Tavuğun diğer kısımları daha yüksek, özellikle doymuş yağ içeriğine sahip olma eğilimindedir. Bu, sağlıklı bir kiloyu korumaya veya kolesterolü düşürmeye çalışan insanlar için en iyi seçenek değildir. Öte yandan göğüs yağsız, protein açısından zengin ve kas büyümesini destekleyen hayati mineraller içeriyor. Günlük protein hedefi. Günlük protein hedefinizi hatırlamak çok önemlidir. İhtiyacınız olan protein miktarını elde etmek için vücut ağırlığınızı bir buçuk ile çarpmanız yeterlidir. Örneğin kilonuzu yetmiş kilo olarak alırsak, bunu bir buçuk ile çarptığınızda günde yüz beş gram protein alırsınız. Gün boyunca tüketimi kolaylaştırmak için bu miktarı üç veya dört porsiyona bölün. Sonuç olarak her büyük öğünde yirmi beş ila otuz gram protein yemeyi hedeflemelisiniz. Sonuçları görebilmeniz için bu filmin bölümlere ayrıldığını açıklamayı unuttum. Bunları açıklamalarda bulabilirsiniz. Bu da gezinmeyi kolaylaştırır. on birin Yer fıstığının etkisi. Hem veganlar hem de vejetaryenler için mükemmel bir seçim olan yer fıstığından bahsederek başlayalım. Bu küçük ama güçlü atıştırmalık, lezzetli olmasının yanı sıra harika bir protein kaynağıdır. Daha önceki tavuk göğsü tartışmamızdan hatırlayacağınız gibi yüz gramında yaklaşık otuz gram protein bulunan tavuk göğsü ile karşılaştırıldığında yer fıstığı yüz gramında yirmi yirmi üç gram protein oranıyla çok geride değil. Sonuç olarak bunlar çok benzer bir bitki proteini ikamesidir. Ancak burada dikkat çekici bir detay var. Bir oturuşta yüz gram fıstık yemek zor olabilir çünkü genellikle bunları daha küçük parçalar halinde yiyoruz. Bu da miktarı zorlaştırıyor. Yer fıstığının yüksek yağ ve kalori içeriğine sahip olduğunu da unutmamak gerekir.
Aslında sadece yüz gramında dört yüz ila beş yüz kalori bulabilirsiniz. Bu nedenle zayıflıkla veya kilo alımıyla mücadele eden yaşlılar için harika bir seçenektir. Devam etmeden önce deneyiminizi bilmek istiyorum. Düzenli olarak fıstık yer misiniz? Bunları diyetinize dahil edecek misiniz? Yorumlarda bize bildirin. En iyisi başlamak üzere. Çok yönlülüğü nedeniyle yer fıstığının tadını çıkarmanın birçok yolu vardır. Onları kızartabilir, şekersiz lezzetli bir paçoca yiyebilir veya popüler kombinasyonu deneyebilirsiniz. Fıstık ve muzdan vazgeçmek imkansız. Size protein ve enerji verecektir. Ezilmiş yer fıstığını salatalara veya diğer yiyeceklere dahil etmek, protein ve kalori alımınızı artırmanın harika bir yoludur. Ancak düşük kalorili bir diyet uyguluyorsanız, yer fıstığı tüketiminizi sınırlamanız gerektiğini unutmayın. Sonunda anladın. Lezzetli bir atıştırmalık olmasının yanı sıra fıstık, beslenmenizi geliştirebilecek mükemmel bir besin kaynağıdır. Bu süper gıdayı tüketin ve sağlığa faydalarından yararlanın. onuncu Yumurtalar. Özellikle evde tavuk yetiştiren insanlar için yumurta ucuz ve besin açısından yoğun bir diyettir. Ancak bu seçeneğiniz yoksa endişelenmeyin, ucuzdurlar ve herhangi bir süpermarkette kolayca bulunabilirler. Bu nedenle yumurta herkes için harika bir seçenektir. Yumurtanın hazırlanması ve pişirilmesi gerçekten çok basittir. Bunları haşlama veya tavada kızartma seçeneğiniz vardır. Bunları kızartırken mümkün olan en az miktarda yağ kullanılması tavsiye edilir. Tereyağı, zeytinyağı ve hatta biraz bitkisel yağ kullanabilirsiniz. Daha da iyisi, yapışmaz bir tavanız varsa yumurtalarınızın tadını hiçbir sorun yaşamadan çıkarabilirsiniz. Yapışmayı önlemek için az miktarda gres kullanın. Birim başına yaklaşık altı gram olan yumurtalar harika bir protein kaynağıdır. Bir porsiyon protein oranı yüksek bir besin olan tavuk göğsü, bu size beş yumurtalı omlet yapmakla aynı miktarda protein verecektir. Bu nedenle bu lezzetli beş yumurtalı omletle kendinizi şımartmaktan çekinmeyin. Bir zamanlar yumurtanın beslenmedeki kötü adam olduğu efsanesi bizim tarafımızdan çürütüldü. Daha önce onları yemenin kolesterolü artırabileceği düşünülüyordu ama artık biliyoruz çoğu insanın kan kolesterolü ile diyet kolesterolü arasında doğrudan bir ilişki bulunmadığını ortaya koydu.
Bu, tükettiğimiz kolesterolün metabolize edilmesiyle kan seviyemizin her zaman yükselmediğini gösterir. Bu nedenle suçluluk duymadan yumurta yiyebiliriz. Yumurta artık bir düşman olarak görülmüyor ve günlük beslenmemizin gerekli bir bileşeni haline geldi. Hazırlanması hızlı ve kolay olduğundan kahvaltı için harika bir alternatiftir. İster beş yumurtalı kocaman bir omlet tercih edin, İsterseniz üç veya birkaç çırpılmış yumurta içeren daha küçük bir omlet yapın. Güne başlamanın kullanışlı ve uyarlanabilir bir yolu. Bu menüyü hafif bir akşam yemeği veya gün boyu atıştırmalık olarak saklayabilirsiniz. Bu önemli bileşeni düzenli beslenmenize dahil ettiğinizden emin olmanız önemlidir. Daha fazla beklemeyin. Öğünlerinize yumurta ekleyin ve sağlık açısından birçok faydalarından yararlanın. Bu arada, altmış yaş üstü insanların yüzde doksan dokuzu en önemli sayı olan üç rakamını gözden kaçırıyor. Ama şimdi dokuzuncu noktaya geçelim, sığır eti yemek. Bu listede belirtmem gereken noktalardan biri de şüphesiz dana eti. Sığırlardan elde edilen bu hayvansal protein kategorisine hem inekler hem de buzağlar dahildir. Her biri farklı niteliklere sahip birçok sığır eti kesiminin bulunduğunu anlayın. Yağ ve protein seviyelerine gelince, sığır eti dünyasına girdiğimizde bu çok önemlidir. Sığır eti denince pek çok farklı kesimden bahsediyoruz. Bazılarının kas lifleri arasında daha az yağ bulunur ve bu nedenle daha yüksek protein konsantrasyonu, diğerleri daha yağlıdır. Bu da daha az protein sağladıkları anlamına gelir. Örneğin her ikisi de dana eti olmasına rağmen kaburgada protein seviyesi filet minyon gibi yalın bir kesimden önemli ölçüde daha yüksek olabilir. Bunu göstermek için yalın bir kesime bakalım. Ördek. Bu tür etlerin protein içeriği yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi sekiz arasında değişmektedir. Pratik açıdan bu, yüz gram ördeğin yaklaşık yirmi beş yirmi sekiz gram yüksek kaliteli protein sağladığını gösterir. Et yemeye karar verirseniz yüz elli gramlık fileto mükemmel bir seçim olabilir. Sık sık yerseniz beslenme hedeflerinize ulaşma yolunda doğru yolda olacaksınız. Tercihen her gün veya haftada en az üç kez ve bunu farklı hayvansal protein kaynaklarıyla değiştiriyorsunuz. Diyetinizden yeterli miktarda protein alabiliyorsanız şunu unutmayın, protein takviyesine başvurmanıza gerek yok. Yalnızca ulaşmakta güçlük çeken kişiler günlük protein hedeflerine takviye kullanmayı düşünmelidir.
Devam etmeden önce abone oldum kelimesini içeren bir yorum bırakın. Gelecekteki videomuzda size özel bir duyuru yapacağız. Yeni abonelerimize teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunarız. sekizinci Sardalye, uygun fiyatıyla öne çıkan bir balık türü ve geniş bir insan kitlesinin erişebildiği sardalyalardır. Bu, özellikle bu kaynağın elde edilmesinin daha kolay olduğu kıyı bölgelerinde yaşayanlar için geçerlidir. Ancak donmuş sardalyalar, uzak bölgelerde yaşayanların da erişebileceği mesafede. Bu da erişilebilirliğini daha da artırıyor. Peki neden sardalya yemeyi düşünmelisiniz? yüz gramında yaklaşık yirmi beş gram protein bulunan bu balık harika bir protein kaynağıdır. Ama hepsi bu değil. İnsan sağlığı için hayati önem taşıyan bir yağ asidi olan omega üç ilginçtir ki vücudumuz bunu normal şekilde üretemez. Sardalya'da da bol miktarda bulunur. Her yüz gram sardalyada bir buçuk ile iki gram arası omega üç bulunur. Bu da takviyeler için önerilene çok benzer bir doz. Sardalya, omega üç yararlarının yanı sıra önemli bir D vitamini, kalsiyum ve B vitamini kaynağıdır. Bu besinler genel olarak daha iyi hissetmenize yardımcı olabilir ve vücudunuzu sağlıklı tutmak için gereklidir. Önlemler ve diğer seçenekler. Taze sardalyaların bulunmadığı durumlarda konserve sardalyaların yararlı bir alternatif olduğunu unutmayın. Ancak bu noktada dikkatli olmanız gerekiyor. Bu konserve versiyonları tuz bakımından yüksek olabilir. Sonuç olarak özellikle hipertansif kişilerde tüketimi sınırlamak daha iyidir. Modern ambalajlarda koruyucular daha az kullanılmasına rağmen sodyum hala yüksek olabilir. Bu da kısıtlı bir diyet uygulamak zorunda olan insanlar için akılda tutulması gereken bir şey. Şimdi üçüncü besin geliyor. altmış yaş üstü kişiler için en önemli besin. Ancak yedi numarayla başlayalım. Yedinci kinoa. Kinoa bir gıda olmasının yanı sıra beslenmemizde de temel bir madde olarak görev yapıyor. Bunun nedeni yüksek protein, fosfor ve magnezyum içeriğidir. Bir dizi vücut sürecini destekleyen hayati besinler. Ayrıca sağlıklı sindirimi destekleyen ve tokluk hissini koruyan bol miktarda lif içerir. Kinoa özellikle kas kütlesi kazanmak isteyen insanlar için besinsel açıdan faydalıdır. Pişirilen yüz gram başına beş gram kadar protein sağladığı için öğünlerinizde pirincin yerini alacak harika bir alternatiftir. Lezzetli yemekler yiyip yine de yeterince iyi protein alabileceğinizi hayal edebiliyor musunuz?
Kinoanın glisemik indeksi daha düşüktür ve proteinin yanı sıra karbonhidrat açısından da zengindir. Bu nedenle şeker hastaları için mükemmel bir seçenektir çünkü daha stabil kan şekeri seviyelerini korumalarını sağlar. Bu nedenle eğer imkanınız varsa ana tariflerinizde kinoayı kullanmaktan çekinmeyin. Altıncı. Fasulye. Hayvansal kökenli protein içeren diğer baklagillerle karşılaştırıldığında fasulye önemli bir protein kaynağıdır. Fasulye yediğimiz zaman aslında yüz gram başına yaklaşık beş gram protein alıyoruz. Ama hepsi bu değil. Bu protein hem kalitesi hem de miktarı açısından değerlidir. Fasulye protein bakımından zengindir ve vücudun düzgün çalışması için gerekli olan bir dizi amino asit içerir. Ama dahası da var. Ayrıca sindirimi kolaylaştıran ve tokluk hissini uzatan harika bir lif kaynağıdır. Ayrıca sinir sisteminin sağlığı ve enerji metabolizması için hayati önem taşıyan B vitaminlerini de içerirler. Sanki bu yeterli değilmiş gibi fasulyenin düşük glisemik indeksi avantajlı karbonhidrat profilinde katkıda bulunuyor. Bu, enerjiyi daha incelikli bir şekilde serbest bıraktıkları anlamına gelir. Kan şekerinin aniden yükselmesini önler ve gün boyunca enerji seviyesinin sabit kalmasına yardımcı olur. Zaten düzenli olarak fasulye yiyorsanız harika. Değilse özellikle öğle yemeğinde onları yemenizi şiddetle tavsiye ederim. Protein açısından zengin kinoa gibi diğer besin açısından yoğun gıdalarla birleştirilebilirler. Bu kombinasyon yemeğinize besin değeri katmanın yanı sıra size lezzetli ve tatmin edici bir yemek deneyimi sunacaktır. Öncelikle size bir soru sorayım. Bu videodan bir şeyler öğreniyor musunuz? O halde bu kanala abone olmayı unutmayın. Beşinci. Süt. Süt konusunda hararetli tartışmalar ve anlaşmazlıklar yaşandı. Ancak şimdi bu tartışmayı açık ve kesin bir şekilde ele almanın zamanı geldi. Brezilya Beslenme Uzmanları Derneği, Eylül iki bin yirmi üçte çok sayıda çalışmayla desteklenen bir öneri yayınladı ve sütün iltihap oluşturmadığı sonucuna vardı. Birçok kişi bu keşif karşısında şaşırabilir. Özellikle sütün sağlık üzerindeki zararlı etkilerine dair çelişkili argümanlar duymuş olanlar için. Konunun karışık duygular uyandırması mantıklı. Bir yandan bazı insanlar sıkı sıkıya bağlı kalıyor. Bazı doktorların söylediğine göre süt iltihaba neden oluyor. Ancak bilim bize alternatif bir bakış açısı sunuyor.
Vücutları süt şekerini gerektiği gibi sindiremediğinden laktoz intoleransı olan kişiler bunu tüketmekten kaçınmalıdır. Bu, ishal, karın ağrısı, gaz ve mide rahatsızlığı gibi semptomlara neden olabilir. Laktoz içermeyen ürünler bu insanlar için iyi bir alternatiftir.